Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte makyaj masamı düzenleyeceğim. Çünkü artık makyaj aileme yeni ürünler de eklendi. Bundan önce hepinize gelen sorulardan çok teşekkür ederim. Çünkü çok kısa bir sürede çok yanıt aldım sizden. Bu yüzden size çok teşekkür ediyorum. Bu videonun hemen ardından da soru cevap videosu gelecek. Meraklanmayın. Bu arada kanalım yeni olduğu için kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi burada malzemelerim var gördüğünüz gibi. Ve bunları düzenlemekle başlayacağım. İlk öncelikle bir farları bir kenara ayırayım. Şimdi bir tane böyle bir far var. Böyle Revelation'ın göstereyim, Chocolate Cherry. Bir tane bu var. Bunu içinde göstereyim bence. Yani hepsini artık sizinle açıp göstereceğim. Bakın bu şekilde bir far paleti. Bununla çok deli makyajlar yapıyorum. Yani eğer siz de istiyorsanız bir gün sizin karşınızda da yapabilirim. Zaten topluluktan size soruyorum nasıl bir video gelsin diye. Oradan cevap verebilirsiniz. Arkadaşlar sırada ikinci far paletim var. Aslında bu ikinci far paletim benim de değildi. Ama aldım. Yani hatta ismi de Travel In diyor. Zaten belli, küçücük bir şey. Çok tatlı. Bu bana annemden miras kaldı arkadaşlar. Ve bu annemin çok değerli bir far paletiydi. Yani o çok seviyordu renklerini falan. O yüzden tamamen bitirince bana verdi. Ama hala da bu allık renkleri, o pembeler çok tatlı geldiği için ben de bunu hala saklıyorum. Zaten pakette gördüğünüz gibi çok şirin. O yüzden far paletimi de koyayım. Hem yandan bu makyaj malzemelerimi tanıtıyorum da gidiyor. Şimdi bundan devam edelim. Böyle bir tane bir şey var. Bronzer. Laura Mercier. Şimdi söyleyemeyeyim. Yani böyle bir şey. Bu da bronzer arkadaşlar. Böyle üstünde güneş deseni var. Çok tatlı bir şey. Bu da böyle. Bunu da kenara koyayım. Aslında onu da bana annem verdi. Yani birkaç şeyi annemden aldım ama kendimin olanlar da var. Mesela şu far paleti benim. Ben eşyalarıma çok değer verdiğim için çok dikkatli kullanıyorum. O yüzden benim eşyalarım bozulması imkansız. Şimdi bu var. Böyle şirin bir Revelation'ın şeysi, allığı. Adı da Soft Shimmer Blusher Strawberry. Bu arada bu içine göstermek istiyorum. Çilek parlak. Yani bir yandan highlight yapıyor. Ya. Bakın. O yüzden çok güzel. Bunu çok seviyorum. Bunu da kenara koyayım. Bu da benim yani. <laughs> Bu da benim. Burada bir tane BB krem var. Bunu yani öyle düşünmeyin. Tuana niye kullanıyorsun? Çok erken. Arkadaşlar ben bunu kullanmıyorum. Yani okula giderken yani şu an hiç kullanmıyorum.
Okula giderken sivilcelerim çıkıyordu bazen. Büyük böyle kırmızı falan oluyordu. Çok rahatsız olduğum için minicik kapatıyorum. Zaten asla kapatmayın. Çünkü kapattıkça o büyüyor. Bunu anladım. Sadece masamda duruyor. Ben size öyle diyeyim. Zaten bunu annem kullanıyor. Ben kullanmıyorum. Annem bile ağır fondötenler kullanmıyor. Çünkü o da nefret ediyor. Yani o bir tek özel günlerde makyaj yapıyor. <laughs> Farı bile zor sürdürüyoruz. Öyle diyeyim ben size. O doğallığı seven bir kadın. Şimdi bunu da koyayım. Bu sadece benim dekor amaçlı yani. Kesinlikle. Arkadaşlar bu bizim annemle değerlimiz. Bir şekilde. Ama fakat bunu böyle çok güzel doluyordu. Pembiş pembiş böyle. Annem de sürüyordu bunu. Yani annem bir tek dışarı çıkarken bunu sürüyordu. Öyle diyeyim ben size. Annem de görmeyenler varsa o da çok tatlış doğal bir kadın. Onu da sevimli kardeşlerden eski videolara bakarsanız kesinlikle bulursunuz. Yani bu da biraz bitti ama bu dediğim gibi bizim değerlimiz olduğu için ben bunu saklamak istiyorum. O yüzden bunu da koyacağım. Yani bir yandan ayırmış da oluyoruz. Aslında çok ayıracak bir şey yok ama yine de ben size göstereceğim. Arkadaşlar sırada bir ürünüm var. Aslında bu ikisi var sıradaki ürünlerim. Bunun markası Koichi Preziosi, yani Popsy. Bu Popsy'nin make-up serisinden çıktı. Bu şekilde ikisi de. Ve çok tatlılar. Farı da açayım. Bu far. Yani çok beğenince falan aldım. Böyle yazın bunları tatlış tatlış sürüyorum bazen. Yeşil bir far gibi. Ama bence yeşil değil arkadaşlar. Sürünce sadece sim veriyor. O yüzden kullanabiliyorum. Bu da böyle bir gloss. Sarı bir gloss simli. Kesinlikle bu da sarı renk bırakmıyor dediğim gibi. Şimdi devam edeyim. Rujlara biraz gireceğim. Ondan önce glosslardan devam edeyim. Bu şekilde ben bunu çok seviyorum. Bobbi Brown'un Crystal Lip Gloss. Bir lip gloss'u. Ama bu böyle şeffaf olduğu için çok güzel. Bu tam artık yeni trend şeyler gibi, glosslar gibi. O yüzden çok seviyorum. Ondan başlamışken onun bir de diğeri var. Bu da Bobbi Brown'un High Shimmer Lip Gloss. Bu pembe. Ve bu fırçalı arkadaşlar. Bu şekilde minnacık bir fırçası var. Yani bu da pembe, simli. Ama diğeri simli değil. Diğeri direkt parlak. Şimdi rujlara girelim birazcık. Burada Sebamed'in bir tane dudak koruyucusu var. Aslında bunun şeylisi de var. Kirazlısı. İkisi böyle satılıyordu. Ve bu gerçekten dudakları çok yumuşatıyor. Hatta süreyim. Zaten çok renk vermiyor. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir renk bırakıyor. Dediğim gibi kirazlısı büyük ihtimalle okul çantamda kaldı. Onu çıkarmam lazım yoksa eriyecek. Bu da bu şekilde çilekli bir lip balm. Aslında lip balmım çok yok çünkü önceden sürekli lip balm alıyordum. Ama şimdi artık biraz daha böyle rujlara çıkmaya başladım.
Şimdi bu markayı nasıl söyleyeceğimi, nasıl telaffuz edeceğimi bilemiyorum. Maybelline New York. Evet, oldu. Maybelline New York'un böyle bir nude ruju var. Bu arada arkadaşlar benim bu marka sayesinde ünlü olduğumu bilmiyorsanız Sevimli Kardeşler TV'den girip hemen o videoyu izlemelisiniz. Yani Maybelline New York deyişimi. Ama artık diyebiliyorum Maybelline New York. Bu arada o videonun ismi de annemden gizli makyaj yapıyorum videosuydu. Bunun da bu şekilde şöyle göstereyim arkasını. Böyle bir rengi var. Adı neymiş? Mr. Kus Mocha. Yani nude bir renk. Ben nude rengi çok severim. Aynısının yine Maybelline New York'un bir rengi. Bu Pink Lacus. Pink Lacus. Bu arada bu Maybelline New York'un Color Show serisinden rujları. Böyle iki tane. Bir de bunun pop socket'ı vardı yanında. Böyle üçlü bir rujdu ama kırmızısını annem aldı. Sonra burada var bir ruj. Bunu Watsons'tan almıştım. Deborah Milano'nun bu şekilde. Bunun rengi acayip tatlı. Bunu açıp göstereceğim. Ve şurada bir deseni var. Bu şekilde. Aslında ben buna peach diyorum bu renge ama rengine bakalım bir. Rengi çok karışık. Siz bakın. Aklınızda bulunsun 41 numara şu şekilde. Yani almak isteyenler için de göstermiş olayım. Arkadaşlar bu da böyle bir lip gloss. Böyle Flormar'ın. Yani bu şekilde. Bundan bir nokta dokundurduğumuzda zaten bu bize yetiyor. Lip balmım düşmüş, onu bir alayım. Şimdi sıradaki son rujumuz var arkadaşlar. Bu şekilde yine Maybelline New York'un Super Stay Milk serisinden Inspire. Bunun rengi de çok tatlış bir pembe. Sonra artık rimellerim ve fırçalarım, süngerlerim kaldı. Süngerim. Bu şekilde Essence'ın ilk rimelim bu. Yani böyle rengi değişik oldu ama bunun bakmayın. Çünkü bunu ben rimellerin üzerinden falan da sürdüm. Ama normal yani tarihi daha geçmedi. Bu jel maskara. Hem bunu böyle kirpik aman kaş taramak için de kullanılabiliyor. Çok kullanışlı bir şey açıkçası. Sonra yine rimelim. Bunu gerçekten şiddetle öneriyorum yani. Essence'ın Curl and Volume I Love Extreme'in bu şekilde. Bunu herkes pembesini kullanıyor genelde ama bu bence daha hoş. Fırçasını da göstereyim. Bu şekilde ama o kadar uzatıyor ki yani çok uzatıyor kirpikleri. O yüzden genelde şeffaf kullanıyorum çünkü o gerçekten acayip uzatıyor. Şimdi arkadaşlar burada bir tane fırçamız var. Far fırçası. Bu Avon'un büyük ihtimalle. Göremiyorum. Evet, Avon'un. Nasıl göreceksin?
Ama bunun arkasında bir tane topçuk vardı. Böyle çok güzel şu kenarlara falan yapılıyordu. Ve ben onu kaybettim. O yüzden böyle yani. Öyle kaldım. Burada bir tane kirpik tarağı ve kaş tarağı var. Böyle taramak için bir tane tarak fırça. Bu da bu şekilde. Bir tane de allık fırçası var. Aslında buna highlighter fırçası da denebilir. Ama allık için de kullanılabiliyor yani bu şekilde. Bunu da çok seviyorum. Böyle bambu. Bunu nereden aldığımızı hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle bir AVM'den ya da Watsons'tan aldık. Sonra burada sünger var. Böyle turuncu bir sünger. Bu şekilde tutacaklı. Bunu BİM'den aldı babam. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal 10 lira falandır. Ya öyle hatırlıyorum. Bu da bu şekilde bir tane toka seti. Bunu da çok sevdiğim için koymak istedim. Son olarak bu var. Diadermi'nin göz kapakları için göz makyaj temizleyicisi. Bu böyle hem nemlendiriyor. Bu çok seviyorum o yüzden. Islak mendilim var. <laughs> Yani bunlar da organizerlerim. Bu üçünü yeni aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Bu vardı zaten ama artık benim makyaj malzemelerim arttığı için bunları aldım. Şimdi ilk önce bunu koymaktan başlayalım. Pamuk da pamuk yani artık yani arkadaşlar. Şimdi pamuğu çıkartalım. Pamukları. Oraya makyaj temizlemek için pamuk koyacağım. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet, şu şekilde koymaya çalışıyorum. Yani buraya sıkıştı. Düzenli koyacağım arkadaşlar. Ay çok stres yaptım. Şimdi bunları koyalım. Bence online eğitim çok güzel gidiyor sizce? Yani sizin fikirlerinizi almak isterim. Bana da topluluktan ulaşabilirsiniz zaten. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz düzenli olsun istiyorum. O yüzden uzun sürebiliyor. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi bunu buraya koyacağım. Yanına da göz makyajı temizleme suyu. Bunu da bu şekilde koyacağım. Sonra arkadaşlar bunu şu an ne yapacağım bilmiyorum. Bunu kenara alacağım çünkü buna hiçbir fikrim yok. Buna normalde kulak çubuğu konuluyor ama şu an masamda olması gerekir mi? Muallak. Bunu alacağım şu anda. Şimdi bu var ve bu var. Buna rujlarımı, lip glosslarımı sığdıracağım. Aslında buna koymak isterdim. Fakat ne yapacağımı bilmediğim için tabii ki her zaman gibi kararsız bir Tuana ile karşı karşıyayız. Şimdi ilk önce bunları koymakla başlayalım.
Sonra bir de iki tane küçük lip gloss'um var. Onları da oraya koyacağım. Şöyle silelim. Hatta ıslak mendil getirdim, evet. Çünkü her şeyi de temizleyeceğim. Çünkü malum yani karantinada olduğumuz için temizliğimiz de çok önemli. O yüzden temizleyerek koyacağım. Organizerlerimi zaten silmiştim. O yüzden onları tekrar silmeme gerek yok. Yuh. Mutfakta bir şeyler oluyor. Eflin'de belli olunca tabii bu şekilde oluyor arkadaşlar. Her yerden sesler geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde bir kutucuk oldu. Çok hoş oldu. Bunu buraya koyalım. Burası ne oldu? Buhar oldu. Evet. Şimdilik orada dursun. Arkadaşlar şu an çok gıcık oluyorum. Şu içleri buhar oldu. Sinirliyim. Şimdi fırçalarımı da bunların ortasına koyacağım. Tabi bu sığarsa bunu buraya da koyacağım. Bence sığmayacak. Bu ikisini buraya koyacağım. Ya da bence onun ortasını karıştırmayalım arkadaşlar. Çünkü yoksa çok çıkamayacağız işin içinden. Şimdi rimellerim. Büyük lip glosslarım. Şunu bir şuraya alalım. Allıklarım. Küçük farım. Süngerim ve şu bronzerım bir gelsin. Şimdi arkadaşlar bunu yerleştirmeye başlıyoruz. Arkaya rimellerimi koyuyorum. Buraya bunları koyayım. Hatta bu kare olduğu için ya da bunu buraya koyacağım, evet. Sonra öne bunu koyacağım. Gördüğünüz gibi Eflin'in de sesleri geliyor arkadaşlar. Bunu bence ben bir hata yaptım. Bakın rujları öne koymalıyım. BB kremi arkaya koyuyorum. Rujları öne koydum bu şekilde. Sonra başka gelecek bir şeyler var mı diye düşünüyorum. Ama bunları buraya koyarsam ben bu fırçaları en iyisi orta yere koyayım. Burada daha güzel duruyor. Şimdi aldığımı buraya koyayım. Ama diğerlerine yer kalmıyor. Ne yapacağız? Birazcık şaşırdım açıkçası şu an. Yani evet, şimdi bir şeyler yapacağım. Bakalım burada neler var. Artık şunları da buraya çıkartalım arkadaşlar. Şu an kalan malzemelerimiz bunlar. Paletlerimi şuraya koyacağım. Bir dakika. Bunları bir şuraya.
Bunu bu şekilde koyalım. Buraya da şu alayım. Buraya şu küçük şeyleri koyacağım. Şunu koyayım. Ve şunu koyayım. Evet. Onları oraya koydum. Buraya paletimi koyacağım. Burası benim artık. Eflin buraya giremez. Bence buraya bir kapı falan ördürelim. Çünkü onlar benim makyaj malzemelerimi çok karıştırıyorlar. Siz de küçükken annenizin büyük ihtimalle ya da ablanızın makyaj malzemelerini kurcalamışsınızdır. Şahsen ben küçükken bazen annemin malzemelerini kurcalıyordum. Ve rujlarını kapatırken kırıyordum. Yani annem bu konuda biraz mutsuz. Ama Allah'tan Eflin onunkini yapmıyor. Eflin direkt benimkilere saldırıyor. Çünkü gördüğünüz gibi renklerden dolayı direkt buraya atlama hissi duyuyor. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyacağım. Şu şekilde bunun önüne. Bunu bu şekilde koyabiliriz. Şimdi bunu da bu şekilde bunun üzerine koyacağım. Sonra bunu bunun üzerine kule yapacağım. Bunu da bunun üzerine koyacağım. Yani oldu. Hatta bunu buraya koyalım. Bence oldu arkadaşlar. Çok da şık oldu. Bunu da buraya diksek mi? Dikmeyelim. Şimdi buradakileri de çıkaralım. Bunu şu an koymayacağım arkadaşlar. Bunu masama koyacağım. Buraya silgilerimi koyacağım büyük ihtimalle. Çünkü bu çok hoş geldi. Tokamı da alalım. Şuraya koyayım. Bu şekilde. 2 dakika masamı da gelin. Bu şekilde masamda. Masamı topladım yine. Gördüğünüz gibi her yeri düzenli. Şöyle hemen ani bir kontrol yapsak. Gayet düzenli. Okey. Şimdi videom bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Benden hemen size ev motivasyonu. Hoşçakalın arkadaşlar. Evde kalın.